İnsanlar aslında Allah Teala'nın bildiği sonucun dışına çıkmıyorlar, çıkamıyorlar. Çünkü neticede ortaya koydukları amel onu gerektiriyor. Fakat biz diğer hadislerden biliyoruz ki insan nasıl yaşarsa öyle ölür ve nasıl öldüyse öyle diriltilir. O yüzden biz bize düşenin sorumluluğunu taşımak durumundayız. Yani biz cennetlik amel işleye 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 sonuçta cennetlik olmayı hak etmeye gayret ederiz. Fakat nadir de olsa bazen insanlar böyle çok güzel bir hayat yaşamış da olsa hayatının sonlarına doğru maalesef şeytanın ihvasına kapılıp yahut bir başka şekilde yoldan çıkıp, İslam'ın yolundan çıkıp işte gayrimüslimlerce kabul edilen yahut İslam'ın kabul etmeyeceği bir çizgiye kaymak suretiyle ne yazık ki ahirete bir Müslüman olarak gidemeyebiliyor. Bunun tersi de geçerli. Hayatı boyunca çok kötü bir insan olarak yaşamış. Gayrimüslim olarak yaşamış. Ne bileyim, Müslümanlar açısından hiç kıymeti olmayacak şekilde bir hayat yaşamış da olabilir. Ama bu adam hayatının öyle bir noktasında bir kırılma yaşar ki döner, sırat-ı müstakime gelir, güzel bir Müslüman olur ve öyle çok fazla bir güzel amel yapmadan da cennete gidebilir. Uhud Savaşı esnasında diye rivayetlerde geçtiğine göre bir bedevi, bir çoban Hazreti Peygamber'in yanına gelir. Ben der Allah yolunda öldürülecek olursam nereye gideceğim? Cennete gideceksin der Resulullah Efendimiz ona. O da elindeki birkaç hurmayı atar ve hemen savaşa girer ve o savaşta şehit düşer. Hazreti Peygamber onun hakkında az bir Müslümanlık yaşadı, az amel etti. Hani cihada katıldı ama cenneti kazandı der. Yani hiçbir namaz kılmadı belki. Namaz kılacak kadar zamanı bile olmadı. Müslüman oldu, hemen şehit düştü. İşte bu hayatının sonunda Allah'ın kendisine cennetlik amel işlemesini nasip ettiği bir insan olarak örneklendirilebilir. Bize düşen, tekrar edecek olursak değerli kardeşlerim, hayatımızı güzel bir Müslüman olarak yaşamaya devam ettirebilmektir. O kararlılıkta, o azimette olabilmektir.